Games'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft Premium çekiliş yapıyoruz beyler. Çok güzel bir çekiliş. Katılmanızı mutlaka tavsiye ederim. Yani katılın büyük ihtimalle, ben olsam katılırdım çünkü MCSG'de bansız, hiçbir yerde banı yok. Tavsiye ederim katılmanızı. Evet, hemen kurallarına geçelim hızlıca. Abone olmanız lazım kesinlikle. Şuraya kesinlikle yazayım. Olması gerekenler. Videoyu beğenmeniz lazım kesinlikle. Bu da kesinlikle. Evet. Dediklerini yaptım. Skype, Facebook adresine yaz. Yani bu yukarıdaki dediklerimi yapacaksınız. Yani abone oldun, videoyu beğendin, yorum attın. Zaten yorumlara gelecek. Abone oldun, videoyu beğendin, Facebook paylaşmayı unutmuşum yazmayı. Facebook'ta paylaşacaksınız beyler bir de. Şöyle Facebook paylaş. Zaten yorumun yani videonun bölümünde de görebilirsiniz. Abone olacaksınız, video beğeneceksiniz. Kesinlikle Facebook'ta paylaşacaksınız. Yani zorunda olmayanlar paylaşabilir ama paylaşın yani. Dediklerini yaptım yazacaksınız. Şuraya yazdım. Katıldım yazacaksınız. Dediklerini yaptım. Skype'ınızı yazacaksınız. Buraya yazacaksınız. Facebook yazacaksınız. Buraya yapacaksınız. Güzel bir ifadeler kullanabilirsiniz. Yani inşallah bana çıkar falan gibi ifadeler kullanabilirsiniz yorumun altına. Evet beyler. Dediğim gibi hiçbir yerde banı yok. Skinli, kız skinli sorun olmaz yani video çekmeleri için güzel bir şey. Evet beyler. 50 abone de açıklanabilir belki, 25 abone olacağız. Sonra videolar gelecek. Survival Games videoları. Beyler şunu diyeceğim. Kanalı sadece Premium için takip etmeyin lütfen. Premium için takip edecekseniz çıkabilirsiniz bunu. Ben sadece oynamanız ve kanaldan zevk almanız için yapıyorum bu çekilişi. Evet beyler, şöyle göstereyim. Şuraya isimleriniz yazılacak. Şöyle sonra başlat diyeceğiz. Kazanan böyle olacak. Evet. Diğer Minecraft Premium veya vesaire çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.